Değerli katılımcılar, değerli Hazirun, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hacettepe Üniversitesi Eğitim Bilimleri Bölümü altındaki Hayat Boyu Öğrenme ve Yetişkin Eğitimi ana bilim dalı olarak başlattığımız bir programın ikincisini yapıyoruz. Hayat Boyu Öğrenme Serüveni başlıklı bir programımız. Burada alanında uzman farklı kişileri dinliyoruz. Buradaki tabii birinci önceliğimiz kendimizi geliştirmek. Yani özellikle bir meslektaşlar topluluğu olarak kendimizi düşünüyoruz ve kendimizi geliştirmeyi istiyoruz. Burada bugün yüksek öğretime ilişkin bir kısmıyla da yetişkin eğitimine ilişkin bir konuyu ele alacağız ama oldukça önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Konuşmacımız Doktor Yusuf Süha Kulu, Özyeğin Üniversitesi'nden. Yusuf Hoca lisans eğitimini Boğaziçi Üniversitesi'nde İktisat bölümünde tamamladı. Daha sonra yakın zamanda doktorasını Johns Hopkins Üniversitesi'nde tamamladı. Bugün bize paylaşacağı çalışma tezinin bir kısmını oluşturan oldukça önemli bir çalışma. Çünkü malumunuz yüksek öğretimde öğrenciler genişledikçe, yani öğrenci sayısı arttıkça, kitleselleşme ve daha sonra evrenselleşme oldukça üniversiteye gelen öğrencilerde bir takım eksiklikler oluyor. Yani elit bir sistemde üniversiteler daha az yorulabiliyorlar. Çünkü öğrenciler hazır geliyorlar. Öğrenciler zaten alt yapıları daha iyi olabiliyor ama sayı arttıkça doğal olarak öğrencilerin bir takım eksiklikleri oluyor ve bunları telafi etmek gerekiyor. Dolayısıyla bu telafi eğitimi programları geniş sistemlerde, kitlesel sistemlerde, evrensel sistemlerde bizim sürekli karşımıza çıkan ve tartışılan bir konu. Bu konuya ilişkin bir çalışma yürüttü Yusuf Hoca. Ben de bu çalışmayı okudum. Oldukça da ilginç bir çalışma. Yöntem olarak da oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bugün onu dinlemek istedik. Biz şöyle bir program öngördük Yusuf Hoca ile. Yaklaşık 30-35 dakikalık bir sunumu olacak Yusuf Hoca'nın. Sonra bir 20-25 dakika en fazla bir soru cevap kısmıyla toplamda bir saat içerisinde programı bitirmeyi öngörüyoruz. Yusuf Hocam, davetimizi kabul ettiniz. Amerika'dan henüz geldiniz. Hemen programımıza da birkaç hafta içerisinde böylece icabet etmiş oldunuz. Teşekkür ediyoruz. Söz sizde, buyurun.
Ben çok teşekkür ederim Bekir Hocam çağırdığınız için. Aynen, daha yani Amerika'dan geleli bir ay oldu yaklaşık. Özyeğin Üniversitesi'nde başladım. Ben normalde ekonomi bölümündeyim. Ama genelde ekonominin araçlarını kullanarak, istatistik ya da ekonometriyi kullanarak eğitim, yüksek eğitim ya da sağlık gibi konularda araştırma yapmaya çalışıyorum. Bugün de bu Bekir Hoca'nın bahsettiği gibi tezimin bu bir kısmı olan telafi eğitim politikaları ve iki yıllık üniversiteler başlıklı araştırmam hakkında konuşacağım. Şöyle bir içerik planladım. İlk başta niye bu konuya başladığıma dair bir motivasyon yapacağım. Sonrasında telafi eğitimi hakkında Amerika'da biraz bir bilgi vereceğim. Biraz tarihi ve neden önemli oldu. Sonra bu çalışmamda hangi veri setlerini kullandım, nasıl bir analiz yaptım ve ne sonuçlara ulaştığımı bahsedeceğim. Anlamak gerekirse her yıl yaklaşık lisans kayıtlarının %40'ı 2 yıllık üniversitelere, kalan %60'ı da 4 yıllık üniversitelere yapılıyor. Bu 2 yıllık üniversitelerin tercih edilmesinin önemli bir sebebi de ücretlerden dolayı. Genelde 4 yıllık üniversitelere kıyasla daha uygun bu üniversiteler. Bu sene için ortalama 2 yıllık üniversite ücreti 4000 dolar yaklaşık. Bu sayı eyalet 4 yıl üniversiteler için 13-14 bin dolar ama özel üniversiteler için 60 bin dolara kadar gidiyor. Çok daha uygun bir eğitim alınabiliyor burada. Ve bu sadece sticker price dedikleri okul ücreti. Bunun üzerine öğrencilerin çoğunluğu burs alıyorlar. Aile gelir durumuna göre ya da başarı durumuna göre çeşitli burslar alıyorlar. Burada gördüğümüz dağılım da öğrencilerin gerçekten ödediği ücretler. Aslında 2 yıllık üniversitelerdeki öğrencilerin yaklaşık %35'i hiç ücret ödemiyor okula. %14'ü 0 bin dolar, %21'i 1000-2000 dolar ve %30 2000 dolar üzeri ödüyor. Yani 4 yıllık üniversiteye kıyasla çok daha uygun ücret açısından. Ve bu 2 yıllık üniversitelerin birkaç farklı işlevi var. Birinci işlevi akademik. Öğrenciler bu üniversiteler daha uygun olduğu için ilk 2 yıl burada okuyorlar. 2 yıl okuduktan sonra 4 yıllık üniversiteye transfer olup derslerini de oraya transfer ediyorlar ve 4 yıllık üniversitenin üçüncü senesinden başlayıp orada da 2 yıl okuyup 4 yıllık bir derece alabiliyorlar. Bu çok yaygın bir işlevi. Ama bunun yanında mesleki eğitim de veriyor çeşitli 2 yıllık üniversiteler. Mesela günümüzde Amerika'da hemşirelik eğitimi çok yaygın. Bir sürü öğrenci liseden sonra buraya kaydolup hemşirelik eğitimi alıp direkt hastanelerde görev alabiliyorlar. Son olarak da Bekir Hoca'nın da biraz bahsettiği gibi yetişkin eğitimi e, işlevi de var bu iki yıllık üniversitelerde. Şöyle ki mesela IT bilgisayar kursları ya da dil eğitimi verilebiliyor ya da şu da çok yaygın bir eğitim.
Amerika'da iş piyasası biraz daha esnek olduğu için işten çıkarma çok herkesin başına gelebiliyor. İşten çıkarılan birisi 2 yıllık üniversiteye kaydolup kısa bir sertifika programında kendini geliştirip yeni skill'ler öğrenip tekrardan iş başvuruları yapabiliyor. Bu şekilde temel olarak 3 tane işlevi var diyebiliriz. Ben çalışmamda da telafi eğitimi yoğunlaştım. Telafi eğitimi şöyle tanımlayabiliriz. Temel akademik becerileri kazandırmak için sağlanan fazladan ya da ek dersler. Buradaki temel akademik beceriden kastım matematik ve İngilizce dersleri oluyor bu telafi eğitimde. Ve Amerika'da lise mezuniyet yükümlülüğü ve üniversitelerin ders düzeyi arasında bir boşluk oluyor. Şöyle ki birçok öğrenci liseyi bitiriyorlar ama üniversiteler bu öğrencileri üniversite düzeyinde görmüyorlar. Onlara ek ders, temel matematik ve İngilizce derslerini öğrenmeleri gerektiğini düşünüyorlar. Bu telafi eğitim 2 yıllık üniversitelerde çok yaygın. Ortalama olarak 3 öğrencinin ikisi alıyor bu dersleri ve genelde zor. Öğrencilerin yaklaşık olarak %40'ı en az bir kez kalıyorlar ve tekrar almaları gerekiyor. Bu iki sebepten dolayı da maliyetli. Bir tane çalışma literatürde kamuya yaklaşık 1 milyar dolara yakın bir maliyeti olduğundan bahsediyor. Hem yaygın hem maliyetli bu eğitim öğrencilere fayda sağlıyor mu, ne kadar efektif olduğu konusunda ben anlamaya çalıştım. Şöyle bir belirsizlik var. Bir taraftan öğrenciler lisede öğrenememiş olabilir bu matematik ve İngilizce konularını ve onlar için ikinci bir fırsat burası üniversitede bunları öğrenmesi. Yani fazladan matematik ve İngilizce dersleri alıp kendi e, kendi yaşıtlarını yakalayabilirler akademik olarak. Ama öteki taraftan da bu dersler genelde mezuniyet için kredi olarak sayılmıyor. Fazladan bir zaman kaybı olabiliyor. 2 yıllık üniversiteyi 3 yılda bitirebiliyorlar. Harç ödemeleri yapıyorlar. Onun için de bazı öğrencileri de üniversite eğitiminden alıkoyduğu, bariyer oluşturduğu gibi bir tartışma var. Tam etkisi bilinmiyor. Ben de bu araştırmamda bunları anlamaya çalıştım. Birinci olarak telafi eğitim öğrencilerin akademik gelişimine faydalı mı değil mi? Bunu anlamaya çalışıyorum. İkinci olarak farklı öğrenciler için farklı etkileri var mı? Bundan da kastım şu. Matematik bilgisi çok zayıf olan öğrenci mi en çok faydalanıyor? Yoksa belli bir matematik seviyesi var ama kolej, üniversite düzeyinde değil. Onlar mı daha çok faydalanıyor? Böyle çeşitli öğrencileri anlamaya çalıştım. Son olarak da telafi eğitimine yerleştirme politikalarında değişiklik yaşandığında, daha sıkı ya da daha çok öğrenci alındığında öğrenciler nasıl etkileniyor? Bunları anlamaya çalışıyorum. Çalışmamın kısaca özeti şöyle. Ben istatistiksel ya da ekonometrik bir metot kullanıyorum. Farkların farkı adı altında. Ben bu telafi eğitimin etkisini anlamak için telafi eğitim alan ve almayan öğrencileri kıyaslayamıyorum. Çünkü almayan öğrenciler daha başarılı öğrenciler zaten. Daha iyi bir aile geçmişinden, daha yüksek gelirli ailelerden geliyorlar. Bu iki öğrenciyi kıyaslamak bana telafi eğitimin etkisini vermiyor. Onun yerine Amerika'da çeşitli eyaletlerin farklı politikaları var telafi eğitim konusunda. Şöyle ki aynı iki öğrenci farklı iki eyalete gittiğinde birisi telafi eğitim almak zorunda olurken birisinin muaf olabiliyor. Bu tarz birbirine benzeyen ama farklı eyaletlerdeki olan öğrencilerin sonuçlarını kıyaslayarak aslında ben telafi eğitimin etkisini bulmaya çalışıyorum. Biraz daha detaylı bahsedeceğim. Temel olarak da iki tane veri seti kullanıyorum. Bir tanesi NLSY 97 dediğimiz bir panel datası ve burada öğrencilerin transkriptleri mevcut. Öğrencilerin transkriptlerinden ben telafi derslerini alıp almadığını, aldılarsa hangi notu aldıklarını, sonrasında o okuldan mezun olduklarını, transferlerini görebiliyorum. Hatta mezuniyetten sonraki gelirlerini de görebiliyorum. Bu şekilde öğrencileri uzun vadeli aynı öğrencileri izleyebiliyorum. İkincisi de bu transkriptlerde bulunan bir üniversite ID'leri var. O ID'lerle IPATS datasını birleştirdim. IPATS'te de üniversitelere dair mesela üniversitenin ücreti ne kadar, ne kadar hoca çalışıyor, ne kadar öğrenci var, üniversite bilgileri alabiliyorum. Bu iki temel veri setim. Ve asıl bulduğum sonuçta şunu bulmuş oldum. Telafi eğitim alan öğrencilerin 4 yıllık üniversiteye transfer olma ihtimali ve oralardan mezun olma ihtimalini arttırdığını buldum. Yani bir grup öğrenciye fayda sağladığını buldum. Şimdi biraz daha detayına gireceğim bu çalışmanın. Telafi eğitim hakkında biraz bilgi vermem gerekirse Amerika'da 1970 ve 80'lerde iki tane önemli gelişme yaşanıyor yüksek eğitimde. Birincisi 4 yıllık üniversitelere artık kayıt olmak daha kolaylaşıyor. Hem 4 yıllık üniversiteler burslarını arttırıyorlar hem de kotalarında bir artış yaşanıyor. Ek olarak bütün Amerika genelinde lise öğrencilerin akademik seviyelerinde de bir düşüş yaşanıyor. Bu iki gelişme neticesinde şöyle bir olay doğuyor. Lise mezunu bir sürü öğrenci ama üniversite seviyesinde olmayan bir öğrenci grubu oluyor. Ve bu öğrenciler 2 yıllık üniversitelere kalıyorlar. 2 yıllık üniversiteler bunları bir şekilde eğitmek durumunda kalıyor. Onlar da onlara telafi eğitimlerle, ek dersler sağlayarak, matematik ve İngilizce dersleri sağlayarak yapıyorlar bunu. Temel olarak sistemde şöyle işliyor. Bu 2 yıllık üniversitelere kayıt herkes yapabilir. Yani open admission dedikleri çoğunlukla 2 yıllık üniversitelere böyle bir kayıt olmak için bir problem olmuyor. Herkes kayıt olabiliyor ama kayıt olduktan sonra bu üniversiteler öğrencilere bir sınav veriyorlar. Telafi eğitim almalı mı almamalı mı diye karar vermek için. Bu sınav skoruna göre belli bir seviyenin altındaysa Üniversite öğrenciye zorunlu tutuyor. Sen telafi eğitimi almak zorundasın. Şu kadar matematik dersi almak zorundasın ya da şu kadar İngilizce dersi almak zorundasın diye. O skorun üstünü yaparlarsa muaf oluyorlar. Direkt üniversite seviyesi derslerine başlayabiliyorlar. Ben de çalışmamda daha çok eyalet politikalarına odaklandım. Şöyle ki eyaletler de farklılık gösteriyor. Bazı eyaletler merkezi bir standart getirmiş bu sınava ve bütün oradaki üniversiteler bu sınava tabi. Aynı sınavı yapıyorlar. Aynı skora göre hangi öğrencinin telafi eğitim alıp almayacağına karar veriyorlar. Başka bazı eyaletlerde de hiçbir politika yok. Bu eyaletlerde
Hiçbir şekilde şey yapmıyorsa tamam.
üniversitelerin kendi standartları var. Yani bir üniversite, iki yıllık üniversite kendisi karar veriyor hangi öğrenci almalı almamalı diye. Orada eyaletin bir politikası yok. Ben de bunun verisini topladım eyaletlerle iletişim geçerek ya da literatür taraması yaparak. Zorunlu telafi eğitim politikaları, bu politikalar 1990'lardan 2010'lu yıllara kadar çeşitli eyaletler uygulanıyor ve günümüzde yarıya yakın eyalette bu tarz politikalar var ve yarıya yakın da yok. Şöyle bir harita göstereyim. Şimdi burada ben bu veriyi kendim topladım. Siyah olan eyaletler, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bir haritası ve her bir kutucuk bir eyaleti gösteriyor. Buradaki siyah renkli eyaletlerde hiçbir politika yok. Yani orada üniversiteler kendileri karar veriyorlar kim alacak, kim almayacak diye. Açık mavi renkli eyaletlerde 1900, 2000 öncesi yıllarda telafi eğitim politikası uygulamaya geçilmiş ve daha koyu mavi eyaletlerde de 2000'li yıllardan sonra bu politikalar uygulamaya geçilmiş. Ben temel olarak ekonometrik metodumda aslında bu siyah eyaletlerdeki okuyan öğrencilerle mavi eyaletlerde okuyan öğrencilerin sonuçlarını kıyaslamış oluyorum bir nebze yani. Bu iki birbirine benzeyen iki öğrenci farklı eyaletlerde olduğu için farklı politikalara tabi. O iki öğrencinin sonuçlarını kıyaslıyorum. Veri seti olarak da bahsettiğim gibi bu National Longitudinal Survey of Youth 1997 kullanıyorum. Bu veri seti anket veri seti ve panel veri ilk başta 9000 kişiye yapılmış 97 yılında ve bu kişiler 13-17 yaşlarında, yani henüz üniversiteye başlamamış insanlar. Bu öğrenciler takip ediliyor. Günümüze kadar takip ediliyorlar. Hala da her yıl yapılıyor, bu toplanıyor bu dataseti. Ben öğrencilerin üniversitelerin yaptığı sınav skorunu gözlemleyemediğim için onun yerine akademik kabiliyetlerini bu veri setinde bulunan ASVAB skorlarından alıyorum. Bu veri setini düzenleyen kuruluş bütün bu 9000 kişiye kendileri testler yapmışlar 12 ayrı alanda ve ASVAB scores olarak gözlemlemişler. Ben bunu temel olarak bir öğrencinin akademik kabiliyeti olarak aldım.
Ve ikinci olarak da 2012-2013 yıllarında bu veri setini toplayan kuruluş insanların gittiği üniversitelerle iletişime geçmiş ve oradaki transkriptlerini istemişler. Yaklaşık üniversiteye giden kayıt olan öğrencinin %85'inin transkriptlerini alabilmişler ve bunları veri haline getirmişler. Hangi dersler alınmış, hangi notlar alınmış bu derslerden ve mezuniyeti gibi ve bütün transkripte bulunan bilgiler mevcut. Son olarak da şunu, iPads datasını birleştirdim. Bunu da şöyle yaptım. Her bir üniversitenin kendine spesifik bir ID numarası var. Bu numaralar sayesinde ben o öğrencinin hangi üniversiteye gittiğini bilebiliyorum ve o üniversiteyle eşleştiriyorum öğrenciyi. Buradan da gittiği 2 yıllık üniversitenin ücreti, öğrenci sayısı ya da üniversitenin kalitesine yönelik hoca öğrenci oranı, hocaların ortalama maaşları gibi veriler aldım. Kısaca bir örnek göstermem gerekirse şöyle bir özet istatistik tablosu gösterebilirim. Burada 2 yıllık üniversiteye giden yaklaşık 1500 öğrenci var. İki tane kolona ayırdım bu öğrencileri. Telafi eğitim alan öğrenciler ve almayan öğrenciler. Ve buradaki değişkenlerim var sol tarafta. Mesela bu ASVAB, öğrencilerin akademik kabiliyetlerini ölçen skor. Tabii beklediğimiz gibi telafi eğitim almayan öğrencilerde daha yüksek. Telafi eğitim almayan öğrencilerin beyaz erkek olma oranı daha yüksek. Genelde Amerika'da beyaz erkekler daha iyi bir geri plandan geldikleri bahsediliyor. Bu kişilerin, almayanların aile gelirleri daha yüksek. Yaklaşık yıllık 13 bin dolar daha yüksek. Anneleri daha eğitimli. Ve yani beklediğimiz gibi lise notları daha iyi. Mesela çoğunlukla A notu alanların oranı %19. Telafi eğitim alanlarda bu oran %9. Ve biraz daha pahalı 2 yıllık üniversitelere gidiyorlar. Ben tam bu sebepten dolayı bu iki grup öğrenciyi kıyaslayamıyorum. Çünkü farklı tip öğrenciler bunlar. Onun için bu eyalet politikalarını daki varyasyonu kullanıyorum temel olarak. Kullandığım ekonometrik metotta farkların farkı diye geçiyor. Bu şekilde bir denklem aslında estime ediyorum. Şöyle ki buradaki Y diye görünen Y harfi benim ilgilendiğim sonuçlar. Ben öğrencilerin mezun not ortalamalarıyla, mezuniyetleriyle, hatta sonra saatlik ücretleriyle ilgileniyorum. Burada ZTP dediğim değişkende zorunlu telafi eğitim politikası. Bir öğrencinin gittiği eyalette bu politika varsa bir alıyor bu değişken, yoksa sıfır alıyor. Böyle bir varyasyon var. X değişkenleri öğrencinin bireysel kontrol değişkenleri. Yani öğrencinin ırkı, ondan sonra cinsiyeti, sağlık durumuna dair birçok değişken var. Onların hepsini kontrol ediyorum. Ayrıca aile durumuna dair ailesinin geliri, ailesinin eğitimi ve lisedeki performansına dair değişkenlerin hepsi X değişkeninde mevcut. Buradaki W değişkeni de eğer kurumsal kontrol değişkenleri dediğimiz, yani gittiği üniversitenin büyüklüğü, üniversitedeki hocaların maaşları gibi bütün değişkenler bunun içerisinde mevcut. Burada fixed effect dediğimiz eyalet ve yıl fixed effect'ler var. Bu bana aslında daha önceden anlatmaya çalıştığım o varyasyonu kullanmama vesile oluyor. Şöyle ki iki tane eyalet düşünelim. Birinde bu politika var, birinde yok. Ben temel olarak bu politika olan eyalette politika uygulandıktan sonraki öğrencilerle önceki öğrencileri hiç politika olmayan eyalete kıyaslıyorum. Bu denklem bana onun kıyasını vermiş oluyor. İlgilendiğim katsayı da buradaki delta katsayısı ile ilgilenmiş oluyorum. Ve şimdi sonuçlarıma geçebilirim yavaştan. Bu ilk sonucum bu. Burada şöyle bir şey yapıyorum. Bağımlı değişken dediğimiz bir öğrencinin telafi alıp almadığını gösteriyor. 0 veya 1 şeklinde bir değişken bu. ZTP diye bahsettiğim şey de bir eyaletin zorunlu telafi politikası olup olmadığı. 5 ve buradaki bu sayılar o az önce bahsettiğim o delta coefficient'ını gösteriyor ve bu sayıların başında yıldız olması da istatistiksel olarak anlamlı olup olmadığını gösteriyor bu değişkenin. 5 farklı model aslında estimate ettim. Bu kontrol değişkenlerimi adım adım ekledim ve bu estimate ettiğim değişkenin, bu estimate ettiğim coefficient çok bir değişim göstermedi. Şöyle ki yani bir eyalet zorunlu telafi eğitim politikasını uyguladığında o eyaletteki öğrencilerin telafi eğitim alma ihtimalinde yaklaşık 20 baz puanlık, yani %30'a varan bir artış gözlemledim. Bu zaten beklenen bir şey. Yani eyaletler daha sıkı bir telafi eğitim politikası uygulamış ve bunun sonucunda da daha fazla öğrenci telafi eğitimi almaya başlamış. Sonra öğrencilerin daha ilerleyen noktalarda eğitim akademik değişkenlerini baktım. Aldıkları dersler nasıl değişti diye. Burada alınan ders sayısı, kaldıkları ders sayısı ve derslerdeki not ortalamasına baktım. Bu alınan ders sayısı ve kalınan ders sayısında herhangi bir yıldız yok. Yani bunlarda bir değişiklik gözlenemediğini gösteriyor. Ama öğrencilerin not ortalamasında 0,4'lük, 4 üzerinden 0,4'lük kadar bir artış gördüm. Yani öğrencilerin performansında bir artış gözlemleniyor bu politika uygulandıktan sonra. Son olarak da Öğrencilerin mezuniyet sonuçlarına baktım. Ve burada da bulduğum temel sonuç şu. Bu politika uygulandıktan sonra öğrencilerin 2 yıllık üniversiteden 4 yıllık üniversiteye geçiş ihtimalinde bir artış ve 4 yıllık dereceleri de alma ihtimalinde artış görünüyor. Şöyle bir tane grafik göstermek istiyorum. Bu da olayı iyi bir özetliyor bence. Bu grafikte ben e, bu grafikte bu y ekseninde şu var. Bu politikayı uygulayan ve uygulamayan eyaletlerin farkı. Yani bu y eksenindeki bu noktalar sıfıra yakın olduğunda bu eyaletlerdeki öğrencilerin sonuçları birbirine çok yakın olduğunu gösteriyor. Burada da sıfır noktası eyaletin politikayı uyguladığı nokta. Eyaletler bu zorunlu telafi eğitim politikasını uyguladıktan sonra alınan derecelerde bir artış yaşanmış. Sıfırdan öncesinde genellikle sıfırda duruyor bu noktalar. Sonra bir pozitife doğru gidiyor ve hem bazıları istatistiksel olarak anlamlı, bazıları anlamsız ama genel olarak bir pozitif yöne kaymış. Yani eyalet politikaları bu oradaki öğrencileri etkilemiş ve daha fazla degree, daha fazla 4 yıllık üniversite derecesi almalarına fayda sağlamış. Son olarak da bahsettiğim gibi bir de iş gücü piyasası. Yani bu öğrenciler daha çok mezun oluyorlar ama mezun olduktan sonra ne yapıyorlar, buna baktım. Buna da şöyle baktım. Telafi eğitimi aldıktan 5 yıl sonraki, 6 yıl sonraki ve 7 yıl sonraki saatlik ücretlerine baktım öğrencilerin. Saatlik ücret de tabii önemli bir değişken. Şu sebeple öğrencilerin verimliliklerini gösteriyor bize. Bu öğrenciler e, saatte ne kadar üretim yapıyorlar e, anlayabiliyoruz. Ve burada da şunu bulmuş oldum. Yaklaşık bu politika uygulandıktan sonra politika uygulanan eyaletlerdeki öğrenciler yaklaşık maaşlarında 2 dolar kadar, saatlik maaşlarında 2 dolar kadar bir artış var. Sonra biraz daha bu etki düşüyor ama bunun sebebi biraz daha gözlem sayım azaldığından dolayı ama 2 dolara yakın bir maaş artışı da var. Bu tabii bu öğrenciler 4 yıllık üniversitelere transfer ihtimalleri artıyor. Oralarda dereceleri artıyorlar ve böylece maaşlarında da artış gözlemleniyor diyebiliriz. Şimdi sonuçlarımı özetlemem gerekirse temel olarak ben şunu buldum. Bu telafi eğitimi bir grup öğrenciye, bu bir grup öğrenciden kastım da ortalama üzeri akademik kabiliyeti olan. Bu sonuçları göstermedim ama o ASVAB diye bahsettiğim değişkenle de eyalet politikalarını interaksiyon edip oradan da bazı analizler yaptım. Yani en düşük matematik düzeyi olan öğrencilere bir zarar vermediğini, onlara üniversite eğitiminden etkilemediğini, onlara hemen hemen bir etkisi olmadığını buldum. Ama biraz daha orta düzey öğrencilere, Yani ortalama üzeri akademik kabiliyeti olan öğrencilere fayda sağladığını buldum. Ve bu öğrencilerin şöyle bir fayda sağlıyor. 4 yıllık üniversiteye transfer olma ihtimalini arttırıyor ve sonrasında oradan dereceler alıyorlar ve maaşlarında yükselme oluyor. Hem akademik hem de iş gücü piyasasında bir katkı sağladığını buldum. Sonrasında bu da aslında bize şöyle bir şey gösteriyor. Model açısından, ekonomik model açısından şöyle bir durum var. Öğrenciler aslında bu durumun farkında değiller. Bir bilgi friksiyonu var. Normalde öğrencilere, bir grup öğrenciye bu fazladan ek dersleri almak katkı sağlıyormuş. Ama bu öğrenciler eyalet politikası olmadan bunu almıyorlarmış. Kendileri düşünüp aslında alabilirler ama öyle bir durum yokmuş. Üniversite veya eyaletler zorunlu tuttuğunda öğrenciler bu dersleri aldılar ve bunun da faydasını gördüler. Bu bir aralarında bilgi friksiyonu, informational friction dediğimiz bir duruma işaret ediyor. Son olarak da bu çalışmada bu bilgi friksiyonu düşürmenin yolları benim incelediğim bu merkezi eyalet yerleştirme politikalarını düşürdüğünü buldum. Ya da başka bir politika önerisi de şu olabilir tahminimce: başka standart test sonuçlarını SAT, ACT ya da lise not ortalamalarını da göz önüne alarak öğrencileri telafi eğitimi zorunlu kılarlarsa ya da telafi eğitim karar alırken sadece tek test sınavını değil de birden fazla metriğe bakıp karar verirlerse bu durumda daha iyi bir yerleştirme olabileceğini düşünüyorum ama bu ikinci bahsettiğim bahsettiğim politika önerisine dair henüz bir çalışma yapmadım. Bu da ilerleyen zamanlarda bakabileceğim bir durum. Benim sunumumun sonuna geldik. Yani teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Biraz erken bitirdim yarım saatten. 25 dakika sürdü ama sorularınız olursa konuşabiliriz herhangi bir kısmı hakkında.